82 10 82 15. Olay yerine intikal ettik.
Şurayı bir açın bakalım.
Vay. Bu ne lan?
Suratını çok fena dağıtmışlar aga ya.
Kimmiş?
Emine Badem. Her şeyini almışlar, bir kimliğini bırakmışlar kızcağız.
Kimliği neredeymiş?
İşte bu parmak izi marmak izi ayağını aldılar. Kimliğini de tam yanına bırakmışlar ha.
Ha. Nasıl yapmışlar lan?
Öyle sivri ağır bir demirle yapmışlar galiba aga. Şuraya baksana. Çekişte suratına çivi çakar gibi.
Sen olduğu gibi buraya taşımışlar. Adli tıptan bir şeyler çıkabilir. Adresini öğrendiniz mi lan?
Bulduk aga.
Ha, bir ekip gönderin siz oraya.
Tamam aga.
Ne iş yapıyormuş lan?
Vallahi araştırılıyor amirim.
Abi bu çok acayip bir şey ya. Yani şuna baksana, gasp desen değil, kavga desen değil. Yüzünü koymuş bırakmış ya.
Baksana. Katilin bir husumeti var belli.
Öf, bu ne? Var mı bir şey?
Şimdilik yok ama ince bir işçilik var suratında.
Yani?
Yani bakacağız. Tamam mı lan?
Tamamdır.
Ha.
Götürüp o görüntü kaydını verdin yani müsteşara.
Ha. Meğer her şeyden haberi varmış herifin. İtiraf etti yani bana. Ne yapacağız? Böyle baygın baygın birbirimize bakmaya devam mı edeceğiz?
Ne yapabiliriz ki adama Behzat? Ne var elinde?
Ne demek ne var elimde? Görüntü kaydı var, itirafı var.
İtiraf sizin aranızda. Görüntü kaydından da bir şey çıkmaz. Ne o? Adama Sevim'le sevişti diye dava mı açacağız?
Bu adam yüzünden bir sürü adam öldü be!
Evet, Sevim de benim arkadaşımdı. Bak sen beni hala anlamıyorsun.
Asıl sen beni anlamıyorsun. Ercüment olayında da aynı şeyi yaptın bana. Bu ülkede cebinde parası olan, biraz mevki olan herkes her istediğini yapabilir, öyle mi?
Hayır öyle değil elbette. Kanıt getir, açalım soruşturmayı. Hem Ercüment olayında da izin verdim ayrıca, haksızlık etme bana. Almadınız mı tutuklanan adamı? Alın sorgulayın işte. Ama bana kanıt getir Behzat, kanıt. Boş laflar değil.
Tamam işte, alacaklar çocuklar.
Çıkacak mı bir şey?
Bilmiyorum. Konuşturmaya çalışacağız. He. He. Tamam ben de geliyorum şimdi.
İçerideki adam intihar etmiş.
Cemil Keser.
He. Bu makyöz cinayetindeki adam da gelmiş, teslim olmuş.
Kimmiş?
Garibanın biri. Ben bu işin içine değil mi? Çok sıkıldım artık ben. Var ya artık ben çok sıkıldım ya. Kimmiş lan?
Esma Işık, İstanbul'da Patiska Reklam Ajansı'nın sahibi. Buraya ekibiyle birlikte bir defile için gelmişler.
Şş. Ha, gördün mü lobiyi? Cennet cennet lobi.
Yapma be oğlum ya.
Ne işler?
İki bilek de aynı derinlikte kesilmiş. İntihar süsü verilmeye çalışılmış.
Kaldır bakayım lan şunu şöyle. Kaldır, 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 kaldır. Ne lan bunlar böyle? Nasıl yapmışlar bakalım bunları?
Cam kesiği gibi.
He.
Yatır yatır.
Kat görevlisi buralarda mı lan?
Ha burada koridorda. Kardeşim bir gel.
Buyurun efendim.
Bir bak bakalım şurada eksik yedik bir şey var mı?
Şarap kadehlerinden biri eksik efendim.
He, başka?
Alınabilecek her şey burada efendim.
Eyvallah, sağ olasın.
İntihar mı?
Yok.
Şu rüşvet olayında durum ne?
Tahsin karışma dedi. Kendi halledecekmiş.
Haklı, karışma sen. Dilimde tüy bitti şu raporu zamanında gönder diye diye. Bu kadar sallamasan hiçbir şey olmayacaktı işte.
Bu işin onunla hiçbir ilgisi yok. Bu olay olmasa başka bir olay olacaktı.
Soruşturma açılacak olursa buradan da üzerine gelebilirler ama Behzat.
Biliyorum.
Neyse, senin yanındayız.
Ha.
Ben otel müdürü Ziya Osman Sabah. Bu menfur olayın otelimizde yaşanmasından dolayı üzüntü içindeyiz. Elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazırız.
Aferin.
Harun!
Ha abi.
Heh.
Ne yapıyorsun?
Aşağıdalar mı lan?
Ha, lobide bekliyorlar.
Şunların hepsini bir sorgulayalım bakalım. Bak bu müdür.
Ha.
Bize bir oda ayarlasın.
İyi tamam.
Suite mi olsun?
Yok ya, suite değil. Sen böyle depo tarzı öyle bir yer ayarla bize.
Hazırlatıyorum hemen.
Gel beraber.
Şule.
Şule.
Merhaba. Cinayeti duydum, hemen geldim. Cesedi görebilir miyim?
Senin okulun falan yok mu ya? Git okulunla ilgilen. Cinayetle sana ne?
Cinayet dün gece işlenmemiş mi?
Evet.
E tamam işte, dün gece ben de buradaydım. Bahsettim ya sana defileden. Beni ne zaman sorguluyorsunuz?
Sen mi öldürdün?
Hı? Hayır.
Bak bitti işte.
Ne bitti ya, ne demek? Bak, yakınlarını kayırıyor diye gene adın çıkar gazetelerde. Herkese nasıl muamele ediyorsan bana da öyle davran.
Hı.
Hı.
Abi durak var, taksi. Durak var.
Hadi lan yürü, ne durağı?
Alo.
Lan işimiz var, gücümüz var burada.
Profesör Doktor Mehmet Barış Öncü sabah saatlerinde henüz bir bilgi verilmiyor ancak saldırı sonucu hayatını kaybetti. Olayla ilgili bir soruşturma başlatıldı. Geniş güvenlik önlemleri alındı. Henüz bir bilgi verilmiyor ancak katil zanlısının beyaz benli biri olduğu biliniyor. Bunun dışında Mehmet Barış Öncü yazdığı yazılarla, gazetelerde ve dergilerde yazdığı yazılarla gündemdeydi.
Mevzu derin aga. İşi teröre verecekler.
Nasıl lan?
Bayağı. Yaklaştırmadılar bile bizi.
La oğlum yürü la yürü yürü. Hayrola?
Gördüğün gibi Behzat, iş bizim.
Nasıl sizin lan? Nereden anladın terör eylemi olduğunu?
Barış Öncü'yü tanıyor musun? Biliyor musun kim olduğunu?
Ne fark eder lan? Ortada cinayet var. Biz bakmadan size gelmez bu iş. Niye bu kadar heveslisin lan? Ha?
Adamı tehdit eden kesimler vardı. Örgüt işi bu. Seni aşar.
Ha bir git lan. Yürü lan yürü.
Uzatıyorsun Behzat.
La oğlum sen uzatıyorsun la. Cinayetin diyorum bu iş. Cinayetin, cinayetin.
Ne oluyor? Siz ne arıyorsunuz burada?
İş bizim savcı hanım.
Kim verdi sana işi kardeşim? Kim?
Olay planlanmış. Örgüt işi olduğunu düşünüyorum.
Git kenarda düşün. Kafanıza göre iş mi yapıyorsunuz ya? Bu iş cinayetin. Git.
Yürüyün lan.
Yürü lan.
Abi biz bir bakalım. Gören duyan var mı?
Ha. Eyvallah.
Sana güveniyorum Behzat.
Nasıl oldu, sen gördün mü olayı?
Vallahi olay anını görmedim. Silah sesini duyunca baktım adam yere düşmüştü. O sırada beyaz bereli bir genç koşarak uzaklaşmaya başladı. Ta aşağı kadar koştu yani.
Anladım. Nasıl biriydi bu?
Benim boylarımda hızlı koşuyordu, genç birisiydi. Hani olayın da heyecanı çok bir şey hatırlamıyorum. Ama siyah bir montu vardı, kot pantolon giymişti.
Sen ne gördün dayı?
Vallahi komiserim arkadaşın anlattığı gibi beyaz bereli biri işte. Benim önümde taksiye bindi. Taksi durağı da vardı. Taksici arkadaşlar müşterisinin çaldığını zannetti. Arkasından küfür falan etti.
Anladım. Nerede bu taksi durağı?
Şu ileride yolun kıvrımında. Kalabalık toplaşmış. Ben de merak ettim geldim.
İyi etmişsin. Çok iyi etmişsin.
Kimmiş bu? Önemli biri mi?
Barış Öncü'yü vurmuşlar.
Hadi eyvallah.
Tanır mıydın?
Yazılarını takip ederdim.
Solcu muydu peki?
Fikir insanıydı.
İşi niye onlardan alıp bana verdin peki?
Var bir bildiğimiz. Sesini çıkartma, işini yap.
Adam evinden çıkmış, bankaya gitmiş, kızına para yatırmış. Sonra arabaya binerken kafasına sıkmışlar.
Eşkalini alabildiniz mi lan?
İşte beyaz bereli genç biriymiş. Ekipleri anons ettik, şuradan bir yerden de taksiye binmiş. Ben gidip bakacağım şimdi.
İyi, sen git bir bak bakalım. Başınız sağ olsun. Bildiğiniz bir düşmanı var mıydı?
Çoktu. Sürekli tehdit telefonları alıyordu. Çalışmalarından rahatsız olanlar vardı. Telefonlarla birlikte mailler de alıyordu.
Peki niye şikayet etmediniz?
Ettik. Etmez olur muyuz? Sonra valilikten koruma talep ettik. Koruma şubeden bir polis görevlendirdiler.
Nerede şimdi o?
Hastaymış. Rapor almış, izinliymiş bugün.
Bu memurun adı ne?
Hamdi, Hamdi Kul.
Hamdi Kul.
Başınız sağ olsun Ayten Hanım. Eşiniz çok değerli bir insandı. Merak etmeyin, elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Şimdi mi aklınız başınıza geldi? Daha önceden yapılması gerekiyordu bunlar. Şimdi mi?
Bu tehdit edenlerden isim verebilir misiniz bize?
İsimsiz telefonlar geliyordu sürekli olarak.
Peki evinize bakabilir miyiz?
Peki.
Ha.
Ne yaptınız?
İtiraf etti ama kimin azmettirdiğini söylemedi daha.
Buraya getirin.
Niye?
Kendim sorgulayacağım.
Biz sorgulardık.
Buraya getirin dedim Behzat. Yalnız adliyenin önü kalabalık. Basın burada. Sakın konuşmasına izin verme.
İyi, tamam.
Ne oldu?
Savcı hanım kendi sorgulayacakmış.
Aha. Şimdi ne oğlum sen? Kalk.
Yürü lan. Yürü, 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 yürü.
Geç.
La oğlum slogan atarsın o dilini kopartırım ha. Anladın mı lan? Tamam, tamam, tamam. Tamam arkadaşlar, tamam, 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 tamam.
Vatandan ihanet cezası kalmaz. Kimse Türk milletini küçük düşüremez.
Sus lan sus kes.
Tamam arkadaşlar, tamam.
Bu gazetecilere de polis telsizini nereden veriyorlar hiç anlamıyorum ha. Her haberleri oluyor hemen.
Ne oldu lan? Kameraları görünce kalktılar. Kahraman mı sanıyorsun lan kendini? He?
Ha, kahraman salıyor. Oğlum sen de olsa olsa figüran olur la, anladın mı? Abi benim çok çişim geldi.
He?
Ben bir tuvalete gideyim mi?
Yürü lan yürü, yürü. Yürü, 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 yürü. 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 Geç lan.
Kelepçeyi çıkart. Otur şuraya. Bu iş çok basit aslında. Eğer azmettireni söylemezsen mahkemede en ağır cezayı almanı sağlarım. Konuşmayacak mısın? Yüzüme bak! Hangi karakola teslim oldun sen?
Teslim olmadım. Yakaladılar.
Nerede saklanıyordun?
Batıkent'te. Eski bir depoda.
Nasıl buldular seni?
Adamın biri işemeye girince fark etti.
Dalga mı geçiyorsun lan sen? Ha? Dalga mı geçiyorsun? Ankara'ya ne zaman geldin?
2 gün önce.
Ya 2 gün önce geldin, 2 gün elinde silah depoda mı bekledin lan sen? Ha?
Evet.
Koruma polisinin izinli olduğunu nereden bildin lan?
Bilmiyordum.
Kızılay'a neden gittin? Ne yapıyordun orada?
Vurduktan sonra saklanmak için gittim.
Kızılay'da saklanacaktın değil mi lan? Beyaz Şahin'in gelip seni almasını bekledin. Adamlar gelince de çıktın. Hayaleti görünce de kaçtın değil mi lan? Öyle olmadı mı lan? He. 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 Eyvallah. Bu Beyaz Şahin'in adına kayıtlı olduğu adam Ayhan Fedai'ymiş. Geçen sene bir bombalama eylemine katılmış. 8 ay önce de içeriden çıkmış. Öyle mi? Kim la bu Ayhan?
Seni gönderen adam mı?
Ben kimseden emir almadım. Vatanını milletini seven her yapması gerekeni yaptı.
<laughs> Aferin sana oğlum. Çok güzel ezberlemişsin dersini. Ama biz yemiyoruz bu lafları. Ayhan mı ezberletti sana?
Hayır.
Kaç yaşındasın sen?
17.
17. Oo, oğlum senin haberin yok mu lan? Ha?
Yok yok.
Sana söylemediler mi lan? Yeni yasa çıktı. Eğer kendini çocuk mahkemelerinde bulacağını zannediyorsan yanılıyorsun lan. Abilerin yemiş oğlum seni. Şimdi söyle lan. O Beyaz Şahin'deki adamlar kim?
Aracın plakasını biliyoruz nasıl olsa. Bugün yarın yakalayacağız. Aranda bir bağlantı çıkarsa durumun çok daha kötü olacak.
Sen başına geleceklerin farkında bile değilsin lan.
Vallahi değil, değil mi Behzat? Parlak çocuksun. Tüh. Yazık olacak sana hapishanede.
Şimdi bunda yumurta gibi ha. İçeridekiler bayram etti.
Vallahi ben pek söylemek istemedim ama.
Yazık olacak oğlum sana.
Barış Hoca'yı nereden tanıyorsun?
Anlattım ya, televizyonda gördüm.
Koruma polisinin izinli olduğunu nereden biliyordun peki?
Silahı kimden aldın?
Arabadakiler kimlerdi?
Konuş çabuk! Piyon sen piyon!
Konuşsana lan!
Anlamıyor musun ha? Kullandılar seni.
Konuş!
Ayhan...
Ne?
Silahı veren Ayhan'dı.
Tamam artık takma bu kadar kafana. Sonuçta soruşturmayı en azından bir yere kadar getirebildiniz.
Yok efendim. İş bir yere kadar getiremedik. Asıl bundan sonra tam çözecektik. Ama o Volkan dallamasının yüzünü bile göstermediler bize.
Bu olayın sizin elinizde kalmayacağı belliydi zaten.
O zaman niye en baştan dosyayı bize verdin?
E sen de hevesliydin.
Ben hevesliydim, hevesliydim ama sen de bir o kadar kararlıydın.
Her işin bir kuralı kaidesi var Behzat. Ben hayatı senin gibi yaşamıyorum. Cinayet işlendi, dosyayı verdik sana işte. Ama bu iş cinayeti aşar. Hırsızlık masası gelse, senin işini elinden almaya kalksa ne yaparsın, verecek misin? Ha? Cinayet soruşturuldu. Bundan sonrası onların elinde. Yapacak bir şey yok.
Peki Volkan nasıl yakalanmış? Öğrenebildin mi sen?
Volkan'ı emniyet aylardır takipteymiş zaten. Aylar önce ihbar eden de oymuş cinayeti.
Nasıl ya? Yani suikasttan emniyetin daha önceden haberi vardı yani.
Maalesef.
Şu terördeki amire bir bakmak lazım. Olay günü oradaydı adam. Bu işi almak için de bayağı hevesliydi ha.
Bakarım. Koruma polisini tutukladık. Şimdi sırasıyla bu işe kim bulaştıysa herkesi yargılayacağız.
Kitap öyle diyor yani. Sen her şeyi kitabına göre mi yaparsın ya?
O ne la kafandaki öyle?
Ya sorma, saçımı yıkıyordum amirim. Ondan sonra anons geldi, ben de hızlıca çıktım işte evden.
Sen hallettin mi mevzuyu?
Ne? Hangisini? Ha. Hallettim tamam.
Emin misin lan?
Bitti o. Eminim.
İyi. Neymiş lan?
20-21 yaşlarında kadın. Kafası ezilmiş. Üzerinden kimlik çıkmadı.
Ulan adamla konuştunuz mu lan?
Ha, bir şey bildiği yok ya. İşe giderken bulmuş öyle işte.
İşerken mi bulmuş?
İş moruk iş.
Ha.
Anılı öyle kafanda.
Şapka. Vallahi. Ha.
Ulan küme düşecekler haberi yok ha.
Şimdi biz mi? Hadi oradan. Oo, siz düşmeden düşmeyiz abi.
Nasıl lan? Kongre ne oldu?
Ne oldu?
Temize gitmişler lan.
Nedir durum?
Suratını parçalamışlar.
Çok gençmiş.
Evliymiş. Yüzük parmağında olduğuna göre hırsızlık gibi durmuyor.
Bir kimliğini tespit edelim de bakarız.
Dün gecenin fotoğraflarını görmek ister misin abi?
Ne fotoğrafları?
Önemsiz bir mevzu ya.
Kadının biri kocamı öldürüp gömdüm dedi. Dediği yere gelip baktık, ceset yoktu.
Niye öyle demiş?
Ya bilmiyorum ki. Ama kazdığımız yerde toprakla oynanmış. Ceset çıkarılmış olabilir.
Ha. Allah Allah.
Allah Allah.
O kadar.
Ha. Bak benim rahmetlinin bir lafı vardı. Bir bardak süt için koca bir inek beslenmez derdi. Anladın mı?
Anladım.
Siz nereden çıktınız lan?
Amirim, cinayet ihbarı alınca gelelim dedik.
Ha, nasıl geldiniz?
Otobüste geldik.
İyi, o geldiğiniz otobüse binin, doğru büroya dönün. Bir daha da benden habersiz bürodan adım atmayın. Kaç lan?
Emredersiniz amirim.
Yürü! Yani çocuk parkına çevirdiler ha.
Geri zekalı.